Haksızca işten atılan fakir bir gençti. İş bulmak için başka bir şehre taşınmak zorunda kaldı. Beş parasız kalmıştı. Açlığını yatıştırmak için bir somun ekmek aradı. Dıştan zengin görünen bir adama rastladı. Utangaçlık içinde buranın yabancısı olduğunu söyleyerek bir öğünlük ekmek parası istedi. Adam yüzünü buruşturarak kibirli bir şekilde "Sen ve senin gibilerden nefret ederim, defol git yanımdan" dedi. Genç oradan uzaklaştı. Artık açlıktan ölse bile kimseden bir şey istemeyeceğine dair Allah'a söz verdi. Hava karardı. Gencin kalacak bir yere ihtiyacı vardı. Çöplükten başka bir yer de yoktu. Oraya uzandı. Sonra biri gelerek "Uyan ve benimle gel. Lezzetli yemekler yemek ve en güzel yatakta uyumak istemez misin? Gel ve kendin gör" dedi. Genç onunla gitti. Gittikleri yer bir villaydı. Kibirli adam da buradaydı. Genç onu tanıdı ama adam onu tanımamıştı. Kibirli adam gencin yanındaki adama "Haydi önce duşa, sonra buraya" dedi. Genç duş alıp güzel elbiseler giydikten sonra kibirli adamın yanına getirildi. O, "Karımı üç talakla boşadım. Tekrar bir araya gelebilmemiz için başka biriyle evlenmesi gerekiyor. Evleneceği kişi sensin. Onunla bugün evlen, yarın da ondan boşan" dedi. Genç bunu kabul etti. Aslında aklı yemeklerdeydi. Her şeye kafa sallamıştı. Midesine bir gün boyunca hiçbir şey girememişti. Sonra evlilik akdi gerçekleşti. Gence pek çok yemek ve meyvelerle donatılmış bir sofra hazırlandı. Genç tıka basa yedi. Bir süre sonra odanın kapısı açıldı ve bir kadın içeri girerek "Ben eşinizim. Sizden bir ricam olacak. Sizden beni boşamamanızı istiyorum. O kibirli adama dönmek istemiyorum. Allah'tan korkmaz, kötü biri o. Beni defalarca boşadı. Benimle tekrar evlenebilmek için parasıyla birini tutar evlendirir. Sonra da boşandırıp kendisi alır. Allah'ın koyduğu sınırlarla oynuyor. Burasının gerçek sahibi de benim. Bana eski kocamdan kaldı. Şayet teklifimi kabul edersen burada benimle birlikte yaşayacaksın. Bunları sana iyi biri olduğun için anlattım" dedi. Genç kadının teklifini kabul etti. Sabah olunca kibirli adam gelerek gençten hemen kadını boşamasını istedi. Genç ona, "Hizmetçilerime seni köpek gibi kovmalarını söylemeden hemen defol git" dedi. Kibirli adam pişmanlık içinde kapıya doğru ilerledi. Genç, "Beni tanıdın mı? Hani geçen gün bir öğün yemek almak için utanarak senden para isteyen, beni yanından def etmiştin. Kibrin ve küstahlığın yüzünden Allah her şeyi benim lehime, seninse aleyhine çevirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini nasıl da unuttun? Kalbinde zerre ağırlığınca kibir bulunan bir kimse cennete giremez" dedi.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.